Evet sevgili izleyenler, şu anda Hatsan'dayız. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Av TV, aynı zamanda yayın hayatınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Her zaman sizi yanımızda görmek isteriz biliyorsunuz. Ama zaman zaman etkinliklerimizde de görüyoruz. Sıkı bir şekilde takiptesiniz sektörü. Bundan da çok memnunuz. Görmüş olduğunuz gibi 2016 Pro Hunt Fuarı'ndayız. Tüm kadromuzla beraber birlikte buradayız. İki tane uluslararası fuardan sonra İstanbul'a da o iki tane uluslararası fuarda sergilemiş olduğumuz ürünlerimizi getirdik. Buradaki havalı silah severler ve av tüfeği kullanan avcı, atıcı kardeşlerimize de ürünlerimizi tanıtıyoruz. Fuar çok yoğun geçiyor. Gayet güzel. Türkiye'nin her yerinden av bayilerimiz standımızı ziyaret ettiler. Onlarla da bir yüz yüze görüşme fırsatı bulduk. Dertleştik. Ürünlerimizi baktılar, incelediler, tanıttık. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz.
Evet, elinize aldınız bu
Bu elime aldığım dünyanın en güçlü PCP sınıfı havalı nişan tüfeğidir. Ondan sonra bunu gayet güzel bir şekilde müşterilerimiz ilgiyle ve alakayla takip ettiler. Görmüş olduğunuz gibi bu PCP iki tane 500 cc hacminde 250 bar basınçla çalışan bir tüfeğimizdir. Yine burada Hatsan'ın efsane tüfeği Escort Magnum Dynamic yarı otomatik av tüfeğimizi yeni yüzüyle tanıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ağaç deseni kaplaması ve buralara
yekpare gidiyor.
bu tüfek iki parça bir tüfektir. Dünyada bir eşi benzeri yoktur. Patenti de Hatsan Silah Sanayi'ne aittir. Bu tüfekte çelik kasa vardır. Yani Türkiye'de üretilen tek çelik kasalı yarı otomatik av tüfeği budur. Ve Kinetik enerjiyle çalışır. Kinetik enerjiyle çalışır. Oldukça hafiftir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerinde yivli av tüfeklerinde kullanılan bir gez sistemi, metrajlı gez sistemi koyduk. Bu da çok domuz avına giden, tek kurşun atan avcı kardeşlerimizin çok istediği bir şeydi. Çok randıman veren bir gez. Burada böyle el kaymasını önleyici ya da uzun süre böyle bek avı yapan avcı arkadaşlarımız eli terler. Elini silmek ister. O anda bir enstantane olur, av kaçar. Yani burada hava soğutmalı bir el kundağı koyduk. Yine burada görmüş olduğunuz gibi dipçik pedi var. Burada geri tepmelerde bu avcının yanağını korur. Arka taraftan omuza gelen darbeyi de hemen yine elastik bir dipçik tabanı koyduk buraya.
Yapın.
Bu da darbeleri emer. Aynı zamanda şimdi şuraya geliyorum. Bu tüfeğin en büyük özelliği çok çabuk bir şekilde sökülüp ve monte edilmesidir.
Monte edilmiş.
Müsaade ederseniz onu göstereyim.
Tabii hay hay.
Yani bunu avcı kardeşlerimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi bitti. Tüfeğin sökümü budur. İki parçadır bu. Görmüş olduğunuz gibi böyle yekpare iki parçadır.
Bunun bakımı, yağlanması da oldukça basit.
Şunu bu bakım istemez. Çok az bakım ister. Bunu da cebinize böyle bunu ayırdığınız zaman bu tüfek çalışmaz. Bitti. Anlatabildim mi? Yani tabii o da var tabii.
Yani güzel bir emniyet subabı da var.
O da var tabii. Bu tüfek birbirinden ayrıdır. Ve takması da çok hızlı bir şekilde gene montesi çok hızlı bir şekilde monte ediliyor. Şöyle tetiği şeyi vurayım. Çok hızlı bir şekilde monte edilir tüfeğimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Yani bunu taşıması çok kolay. Sökmesi, takması çok basit. Mükemmel bir av tüfeği. Avcılarımızın hizmetinde, beğenisine sunduk bunu.
Değişik bir tarz yani. Böyle bir tüfek şu an <laughs> görüntülemedik, çekmedik yani.
Evet. Yine aynı zamanda yok böyle dünyada bir eşi benzeri yok bu tüfeğin.
Yok.
Çok basit bir şekilde 3 saniye gibi bir zamanda sökülür. 3 saniye gibi bir zamanda monte edilir. Ve temizlik, bakım böyle çok sık sık istemez. Kinetik enerjiyle çalışır.
Evet.
Bu da görmüş olduğunuz gibi yine burada avcılarımıza göstermiş olduğumuz Escort Dynamic'in yeni yüzü. Bu bir ördek tüfeği. Gördüğünüz gibi bu ördek tüfeğinde ördek işlemesi yapıyoruz.
Güzel bir işleme. Bu mekanik işleme midir, el işlemesi?
Tabii ki. Bu, hayır, bu asit indirme diyorlar buna. Bu değişik kimyasal bir işleme bu. Bu şekilde tüfeğimiz.
Ördek tüfeği bu.
Yani ördek avcıları için üretilmiş. Biz ne yapıyoruz şimdi? Domuz avcıları için buraya köpek kafası işliyoruz. Ördek avcıları için ördek işliyoruz. Çulluk avcıları için çulluk işliyoruz. Keklik avcıları için keklik işliyoruz. Bu 2016-2017'nin yeni yüzü. Escort Dynamic yarı otomatik av tüfeğinin. Aynı zamanda bu sene de bu tarafa doğru gidersek
Buyurun.
avcı ve atıcı arkadaşlarımıza yeni ürünümüz süperpoze av tüfeğimiz var. Onu da Mehmet kardeşimle birlikte
Tasarladınız.
hayır, kendisi tasarladı. Kendisi çok iyi bir avcıdır aynı zamanda. Beraber birlikte bunu burada avcı arkadaşlarımıza sunuyoruz.
Dinleyelim kendisini. Evet.
Tabii o kendisinin.
Tüfeğimiz kaliteli malzemeler ve kaliteli işçilikten bu hale getirilmiştir. İşte işlemeli modellerimiz, işlemesi standart modellerimiz. Tüm malzemeler en kaliteli çeliklerden uygun ısıl işlemler yapılarak hazırlanmıştır. Tesviyeleri son derece dikkatli bir şekilde finişleri yapılmıştır. Bütün tüfeklerimizde ejektör standarttır. Joystick emniyet vardır. Mandal kilidi, dövme ejektörler vardır. CNC tezgahlarda işlenerek üretilmiştir. İmalatında hep yuvarlak hatlar çizgileri kurmaya özen gösterdik.
Şu değişik bir şey mi böyle? Diğerleri düz mü?
Ejektör modeli dediğimiz birçok tüfekte var.
Ha, enjektörün üzerinde bu.
Boş fişeği dışarı atmaya yarar.
Şimdi bu süperpoze av tüfeği benim gözümde takdire şayan, takdir edilecek bir ürün çıktı ortaya. Tam 4 yıldan beri bu tüfeğin üzerinde bir çalışma yapıldı. Değişik değişik testlerden geçti ve usta avcılara gönderildi. Onların eksiklikler varsa onlardan görüş alınarak bu hale getirildi. Ben şimdi burada Av TV'de, Av TV'nin izleyicilerin huzuruna diyorum ki şu ana kadar Türkiye'de üretilmiş olan en iyi süperpoze av tüfeği budur. Teknik olarak, estetik olarak. Kesinlikle bu kadar büyük, bak bu kadar büyük bir laf ediyorum.
Tekniğinden fazla anlamıyorum da estetiğine ben o notu verdim.
Tabii ayrı, şimdi bunu alan avcı eğer silahtan anlıyorsa, avcıysa, silah merakı varsa bunu eline aldığı anda hemen notunu verir.
10 numaradır. Başka bir şey demez yani. Bütün parçalar ısıl işlemden geçmiştir. Makinede yapılması gereken operasyonlar makinede yapılmıştır. Elle birebir yapılması gereken operasyonlar elle yapılmıştır.
Ben %50'si el işçiliği, %50'si el işçiliği.
El işçiliği, evet diyebiliriz. Ve bu en son hale gelmiştir. Aynı zamanda da bu arkadaşımızı tebrik ediyorum burada.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
İstanbul Pro Hunt Fuarı'nın bombası da bu tüfek oldu. Bu tüfek milli PCP tüfeği. Ben buna öyle diyorum. Türkiye'de üretilen yarı otomatik PCP havalı nişan tüfeğidir. Bu yarı otomatiktir. Bunda 500 cc 250 bar basınçla çalışmaktadır. Burada şarjörü vardır. 12 atış yapmaktadır şarjörüyle. Ama bir dolumda 120 atış yapar. Görmüş olduğunuz gibi dipçiyi yukarı ve aşağı atıcının isteğine göre ayarlanır. Bu dip yukarı aşağı doğru iner kalkar. Yani hedeflenme şeyiyle. İsterseniz bir test atışı yapabilirim. İzlemek isterseniz.
Tabii, tabii.
Mesela kamera odaklansın. Bu şekilde atış yapıyor. Bu Türk Havalı Silah Sanayi'nin yüz akıdır. Bu tüfek bütün dünya şu anda bunu bekliyor. Biliyorsunuz Hatsan Silah Sanayi dünyanın en büyük havalı silah üreticisidir. Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük havalı silah üreticisidir. 105 ülkeye ihracat yapmaktayız. Firmamız Türkiye'nin en büyük 1000 ihracatçısı içindedir. Ve Türkiye'de sektörden sadece Hatsan firması bu 1000 firmanın içinde yerini almıştır. Firmamızda yaklaşık 800 kişi çalışmaktadır. Ülkemize yüksek miktarlarda döviz kazandırıyoruz.
Hayretle dinledik. Ağzımızı açık dinledik. Tebrik ederiz.
Çok sağ olun.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de gurur duyduk.
Sağ olun ziyaretiniz için. İnşallah gene görüşürüz. Bekleriz. Fabrikamıza da buyurun gelin. Orada da çalışmalarımızı izleyin.
En kısa zamanda görüşeceğiz inşallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi fuarlar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.